İşte abur cuburlarımız burada. Ülker çikolatalı gofret, Çoko krem. Bu taraf Türkiye, Türk çikolataları. Bu tarafta da İngiliz. Kit Kat ve ismini bilmediğim şu. Bu arada arkadaşlar Laviva'ya benzetmiş olabilirsiniz. Ama Laviva değil bu. Laviva gibi ama başka markası, İngiliz markası. Tatlarına bakacağız. İlk önce Türklerden başlayalım. Bir dakika. Tamam, hadi bakalım. Türklerden ilk Çoko Krem'le başlıyoruz. Hmm. on üzerinden yedi diyelim. Yani çok iyi Antep fıstığı yok ama iyi. Şimdi Ülker çikolatalı gofret. on üzerinden sekiz. Bu arada arkadaşlar dışarıdan ses geliyorsa çok özür dilerim. Çünkü sesi kapatmayı unutmuşuz. Neyse. Umarım rahatsız olmuyorsunuzdur. Sırada boykot. Geri çekelim. Tamam. Boykotu yiyeceğiz şimdi. Boykot Kit Kat. On üzerinden buna da yedi verelim çünkü çok iyi. Sırada bu var. Laviva gibi olan. Bu on üzerinden dokuz. Şimdi tat diyeceğiz.
Tat olarak Ülker çikolatalı gofret en önde. Antep fıstığında Çokokrem. Çikolatada Laviva'ya benzeyen, gofretliği az olan KitKat. Yani tat konusunda en iyi olanlar, şimdi kendi ülken diye diyeceksiniz ama gerçekten en iyi tadı yerli olanlar verdi. Yani günün kazananı Türk çikolataları. Böyle videolar devam edecek arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.